Şimdi Atatürk ilah değildir. Atatürk çok ciddi bir devlet adamıydı. Çok ciddi şeyler yarattı ve çok ciddi şeyler yaratmış olduğu için bir kere elbette tarihteki inanılmaz yerini almıştır. Bunu tartışan yok. Ama Atatürk Allah olmadığı için, tövbe, bir kul olduğu için sizin benim gibi ve hiçbir kulun da hatasız olamayacağı için bazı şeyleri yaparken çok ciddi hatalarla yaptı.
Neydi Atatürk'ün hataları size göre?
E bir tanesi harf inkılabıdır. Kesinlikle. Ha şimdi bakın birileri yine ben bunu duyduğu an televizyonda hop kalkacak, hop oturacak, hop oturacak. Bir izah edeyim, anlayalım, ondan sonra tartışırız. Harf inkılabı yapılırken Türkiye bir çırpıda altı yüz yıllık, neresinden baksın bin iki yüz doksan dokuz yılında Söğüt'te kurulmuş Osmanlı İmparatorluğu geçmişi ve arşivlerinden bir çırpıda sıfırlandı tabiri caizse. Bugün ben Hüseyin Sermet utanarak bunu ifade ediyorum. Ki tarihe çok meraklı bir insanım, çok da severim. Ben Osmanlı arşivlerine niye hiç bazı konularda girip kendim okumaya yeltenmedim? Çünkü okumaktan acizim.
Bu büyük bir kayıp.
Bu inanılmaz bir şey.